Olmaman gereken bir yerde eğer yeterince dikkatli davranmaz ve gerçekliğin sınırlarından düşersen, yalnızca eski ve nemli halı kokusunun, iç bunaltıcı sarılıktaki yapıların, asla susmayan floresan ışığı cızırtısının ve rastgele dağılmış odaların olduğu yaklaşık olarak 950 milyon kilometre kare büyüklüğündeki arka odalarda kapana kısılmışsın demektir. Çevrende bir şeyin dolaştığını duyuyorsan, Tanrı seni kurtarsın. Çünkü emin ol o seni çoktan duydu. Az önce okuduğum cümleler Backrooms yani Türkçesiyle arka odalar konseptini doğuran ilk cümleler. 2019 Mayıs ayında 4chan platformunda anonim bir kullanıcının diğer kullanıcılardan onları rahatsız hissettiren fotoğraflar paylaşmalarını istemesi üzerine başka bir anonim kullanıcı bu fotoğrafı paylaşıyor. Başka bir kullanıcı da bu fotoğraf üzerine az önce okuduğum bu kısa hikayeyi yazıyor. Bu fotoğraf ve hikaye diğer tüm kullanıcıların ilgisini bir hayli üzerine çekiyor ve yeni hikayeler, yeni fotoğraflar paylaşılıyor. Bazı kullanıcılar bu fotoğrafları, bu mekanları daha önce rüyalarında gördüklerini iddia etmeye başlıyorlar. Bunun sebebi Backrooms konseptinin tamamıyla Liminal Space yani liminal mekanlar konsepti üzerine kurulu oluşu. Bu kısım çok önemli. Öncelikle Liminal Space konseptini aradan çıkartıp sonrasında Backrooms'un tarihi değişimi ve konsept olarak ne olduğuna tekrar değinelim. Liminal kelimesinin tam Türkçe karşılığı eşiktir. Eşik, ara, boşluk. A noktası ve B noktası arasında kalan boşluk. İskoç etnolog Victor Turner bu kavramı daha sosyolojik bir biçimde ele alarak toplumsal değişiklikler arasındaki boşluğu veya sosyal statü değişimi sırasında yaşanan arada kalmışlığı tanımlamak için kullanmıştır. Örneğin yetişkin olmaya başladığınız dönemde hissettiğiniz "ne yapacağım lan ben şimdi" hissi gibi. Ama biz liminalite kavramının biraz daha popüler ve biraz daha psikolojik yönüne değineceğiz. Mesela şu fotoğrafa bir bakın. İçinizde garip bir his oluşturması gerekiyor. Ben burayı daha önce rüyamda gördüm mü lan acaba? Sanki çok tanıdık ama bir şeyler eksik gibi ya. Bum!
İşte bu. İşte tam olarak konu da bu. Çocukluğunuzda ziyaret ettiğiniz kafeler, parklar, evler, iş yerleri, okulunuz veya bunun gibi tonla mekan fakat tek bir şey eksik. Bu fotoğraflarda hiç kimse yok. Beyniniz kolaylıkla bu görseldeki nesnelerin insan eseri olduğunu anlayabiliyor. Fakat onu tedirgin eden tek bir sorun var. O zaman insanlar nerede? Kafanızda bu etkiyi yaratmak için yalnızca insan eksikliğine ihtiyacımız yok. Mesela şu fotoğrafa bakın. Tamam, burada da insan yok ama şuraya bir çift insan serpiştirsek bile hala beyninizin derinliklerini kurcalayan bir soru olacak. Bu evler hiç gerçekçi durmuyorlar. Tamam, ev olduklarını anlayabiliyorum. Ama sanki bu tarz bir evin var olması galaktik ev yasalarına aykırı gibi. Bum. İşte liminal mekanın tanımı bu. İlk fotoğraflarda hiç insan olmayışı size bu mekanların gerçekliğini sorgulattı. İşte bu yüzden beynimiz gerçek olan ve gerçek olmayan arasındaki eşikte kaldı. Ve size liminal mekan uyarısı verdi. Diğer fotoğrafta da evlerin ev olduğunu anlayabildiniz. Fakat evlerin yapısı normal insan mimarisinden farklı olduğu için bu mekanın gerçek olup olmadığı konusunda çelişkiye düştünüz. Liminal mekanın kısa özeti budur. Sizi gerçek olup olmadığı konusunda iki arada bir derede bırakan mekanlardır. Bunu bilinç akışınızda fark etmeniz belki de zordur. Fakat bilinçaltı seviyede bunu çok hızlı bir biçimde fark edersiniz. İçinize tarif etmesi zor bir terör hissi düşer. Liminal mekanın ne yönde dizayn edildiğine bağlı olarak bir an önce o ortamı terk etmek istersiniz. Bunun sebebi beyinlerimizin aradaki, eşikteki şeyleri hiç sevmeyişidir. Beynimiz kesin yargılar üzerine hareket eder ve kesin olmayan şeyler onun için büyük bir risk faktörüdür. Beynimiz için bir şey ya A olmalıdır ya da B. Çünkü içi aralanmamış çalıların arasında bir yırtıcı hayvanın saklanıp saklanmadığını bilemezsiniz. Liminal mekanlara sonradan simüle edilmiş gerçekliklerin hepsinde rastlayabilirsiniz. Oyunlar bunun en büyük örneğidir. Gerçeklik simüle edilmeye çalışılmıştır fakat her zaman eksik olan bir şeyler vardır. Belki insanlar, belki de başka bir şey.
Sonsuz bir labirent düşünün. İçerisinde size eşlik etmek için floresan ışıklarının cızırtısından ve ara sıra gördüğünüz halüsinasyonlardan başka hiçbir şey yok. Sadece sarıyla kaplanmış ofis odalarının olduğu bu sonsuz labirentte çıkış yolunuzu ararken belki haftalarca, belki de aylarca tek başınıza yürüyeceksiniz. Ve bu noktada akıl sağlığınızı kaybetmemek için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Çünkü akıl sağlığını kaybedersen sen de onlardan biri olursun. Backrooms tarihi boyunca Backrooms birden fazla kez şekil değiştirdi. İlk hali az önce de anlattığım gibi sadece sonsuz ofis koridorlarının insan psikolojisi üzerinde yarattığı izolasyon hissi üzerineydi. Ardından sarı renkli küf kokulu duvarların üzerine iki ayrı level daha eklendi ve Backrooms 3 farklı leveli olan bir ölüm tuzağı haline geldi. Sonrasında benim favorim olan sonsuz leveller aşamasına geçiş yaptı. Bu aşamada Backrooms artık sadece tek bir izolasyon hapishanesi olmaktan çıkıp, leveller arası yolculuk yapabildiğiniz, hayatta kalmak için diğer insanlarla birlik olabildiğiniz çok eğlenceli bir konsept haline geldi. Bu videoda ve önümüzde hazırlayacağım tüm videolarda kaynak olarak açıklamaya da bıraktığım Backrooms Wiki sayfasını kullanıyor olacağız. Backrooms'un temelini öncesinde anlattığımız liminal mekanlar oluşturuyor. Bunu daha videonun başındaki kısa hikayeden anlayabiliyoruz. Çünkü Backrooms'a girmek için gerçekliğin sınırlarını aşmak gerekiyor. Orijinal halini söylemek gerekirse NoClip yani simülasyondaki, video oyunundaki tam olarak zemine atılmamış bir duvarın içinden geçip oyunu yapanların görmemizi istemediği gri boşluğa düşmemiz gerekiyor. Bu Backrooms lore'una göre tüm evren Backrooms'un bir parçası. İnsanların yaşadığı dünyamız ve evrenimiz Front Rooms yani ön odalar, geriye kalan kısmı ise Backrooms yani arka odalar olarak adlandırılıyor. Backrooms'un ne olduğuna dair kesin bir teori yok. Her ne kadar şu zamana kadar anlattıklarımız tüm evrenin bir simülasyon olduğuna ve Backrooms'un da o simülasyonun görünmeyen kısmı olduğuna işaret etse de, Backrooms levellerini detaylı incelediğimizde aslında insan psikolojisiyle ne kadar bağlantılı olduklarını görüyoruz. İşte bu yüzden Backrooms'un ne olduğu net değil. Fakat onu üzerine düşünmesi eğlenceli bir konsept yapan da bu.
Tamam, Backrooms tarihiyle ve teorileriyle kafaları biraz karıştırmış olabiliriz. Yalan yok. Benim de kafam o konularda biraz karışık. Ama bu konuyu hiç sıkıntı etmenize gerek yok. Çünkü bence Backrooms'un tadını çıkarmak için Backrooms'u anlamaktan çok hissetmeye odaklanmalısınız. Hadi buna bir örnek verelim. Çocukluğunuzdaki odanızı düşünün. Gece yarısı uzanmışsınız ve her zaman olduğu gibi hayaller kuruyorsunuz. Dışarıda çok güzel bir gökyüzü var. Yıldızlar çok parlak görünüyor. Birazdan uyuyakalacağınızı ve güzel rüyalar göreceğinizi biliyorsunuz. Fakat buna ihtiyacınız yok. Çünkü şu anda da her şey rüya gibi. İşte Backrooms hissi bu. Yani benim tasvir ettiğim şekli daha pozitif bir yorum olsa da kaba taslak olarak hemen hemen aynı şey. Siz de benim gibi bir psikopatsanız Silent Hill'vari karanlık konseptlerde ya da sonsuz karanlık koridorlarda yürüme düşüncesinde de aynı huzuru bulabilirsiniz. Buradaki asıl dikkat çekmek istediğim nokta bu yarattığımız simülasyonun rüyavari olması. Rüyalar yapıları gereği liminal mekanlardır. Çünkü rüyalarda beyniniz gerçekliğe en yakın şeyi simüle etmeye çalışır. Fakat bunu yaparken ister istemez hatalar yapar. Rüyalarda daha öncesinde bahsettiğimiz bu terör hissini hissetmezsiniz. Çünkü genelde rüyada olduğunuzun ve etraftaki nesnelerin gerçeklikten uzak olduğunu fark edemezsiniz. Bu durumun farkına varsanız bile bir noktada beyniniz olabileceğiniz en güvenli yerde olduğunuzun farkındadır. Kendi kafanızın içinde. Benim Backrooms'a ve liminal mekanlara bakış açım genel olarak bu yönde. Aynı bu sebepten ötürü Backrooms'un ve liminal mekanların belli başlı insanlar üzerinde huzur verici etkileri olabilir. Bizim anlatacağımız teorideki Backrooms'a göre Backrooms'un sonsuz seviyede leveli var ve hala daha yeni leveller eklenmeye devam ediyor. Backrooms Wiki sayfası interaktif bir platform olduğu için siz bile level ekleme başvurusunda bulunabilirsiniz. Bu leveller arasında sürekli gözle görülmeyen geçitler bulunmakta. Beni en çok heyecanlandıran noktalardan birisi de bu. Tıpkı çocukluğunuzda yatağınızın altındaki gizli bir geçitten siz haricinde kimsenin bilmediği o büyüleyici dünyaya gidebilmeniz gibi bir durum bu. Genelde Backrooms'a girenler level 0'dan başlıyor. Hani şu sonsuz sarı duvarların ve kokulu halıların olduğu level. Bu levelde yeteri kadar dolaşır ve bir merdiven bulursanız level 1'e geçiş yapabiliyorsunuz.
Ya da level 0 içindeki duvarlardan birini kırıp o boşluğa girmeyi tercih edersiniz, level 19'a geçiş yapıyorsunuz ve bu böyle sürekli olarak devam ediyor. Her levelin kendine göre tehlikeleri bulunuyor. Her level tehlike seviyelerine göre etiketleniyor. Bu etiketler tehlike seviyesi 0'dan 5'e kadar gidiyor ve ayrıca farklı kendine has tehlike seviyeleri de var. Bunlara ileride değineceğiz. Bir levelin tehlike seviyesi 0 olduğunda o levelde hiçbir tehdit unsuru varlık olmadığını, yapısal olarak güvenli olduğunu ve Backrooms'da yer alan ana araştırma grubu tarafından gözetim altında olduğunu biliyor oluyoruz. Bir levelin tehlike seviyesi 5 ise bu, o levelde tonla tehlike unsuru varlık olduğu, oranın yapısal olarak güvenli olmadığı ve orada yalnız başınıza olduğunuz anlamına geliyor. Tehlike çeşitleri levelden levele göre değişiklik gösteriyor. Örneğin level 0'ın tehlike seviyesi güncel olarak 0 olmasına rağmen yüksek orandaki psikolojik etkileri yüzünden hala tehlikeli bir level olarak geçiyor. Çok uzun bir cümle. Önümüzdeki Backrooms levelleri serisinde tüm levellerin tehlikelerine, levellerde dolaşan varlıklara ve hayatta kalmak için yapılması gerekenlere detaylı bir biçimde değineceğim. Backrooms hakkında hala konuşulacak çok şey var. Fakat şu an önümdeki metin çok uzun oldu ve evimin dibinde düğün var, o yüzden ADHD, ADHD, odak, dikkat bozukluğu, hiperaktivite ne demek isterseniz deyin, beynim daha fazla bu kaosa katlanamayacak ve her neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu video uzun zamandır başlamak istediğim tüm ikonik Backrooms levellerini anlattığım seri için bir giriş videosuydu. Bu konsepte çokça İngilizce içerikli kanal bulunmakta fakat hiç Türkçesini bulamadım. Bir gün konuşurken de kız arkadaşım "Sen niye YouTube'da Backrooms anlatmıyorsun ki?" dedi. Ben de "Oha çok haklısın lan, niye yapmıyorum ki?" dedim. Bu fikir için tekrardan kız arkadaşıma, izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ediyorum efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoş kalın.